Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere çok tatlı, çok minik, çok güzel bir sürprizim var. Benim ilgimi çok çekti. Yani uzun zamandan beri böylesiyle karşılaşmıyordum. Hani bu ithal aşılar çıktıktan sonra sizlere bir buzağı tanıştıracağım. Bu buzağı eskiden annemin, babaannemin, işte eski insanların bakmış olduğu buzağlardan, yani yerli buzağı tamamıyla, hani yerli karası derler ya, tamamıyla orijinal ondan. Gözüm o kadar küçük geldi ki bunlarla uğraşa uğraşa. Şimdi kamerayı çevirelim ve sizi çiftliğimizin en minik, en küçük, sevimli buzağıyla tanıştıralım. İşte burada arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu eski buzağlardan. Yerli buzağı. Şimdi ne yapacağız? Buzağı daha iyi anlayabilmeniz için küçüklüğünü. Benim 20-25 günlük, belki o kadar da yoktur, bir tane simental buzağım var. Onu bunun yanına atacağım. Kendisi kız. Çok tatlı bir kız. Çok minik bir kız. Öyle süt arıyor abisinden. Mama istiyor benden. Çok küçük. Şimdi benim simental dediğim gibi 20 günlük buzağımızı bunun yanına bir atalım bakalım. Aralarındaki farkı bir görelim. Ancak o zaman anlayabilirsiniz. Dur. Şu. Hemen kamerada gözüken. Da bunu nasıl atacağız şimdi buraya? Gel bakalım. <laughs> Evet, işte buradalar arkadaşlar. Şöyle de çömeleyim yanlarına. Yani bizimkinin altından kolaylıkla geçer, öyle söyleyeyim. Simental buzağımızı. Bu buzağlar eskiden yani bunlar bakılırdı arkadaşlar. Böyle yerli buzakları bunlar oluyor işte, yerli kara. Hani benim boğama yerli diyorsunuz ya, aslında o yerli bir hayvan değil. Şu anda 14. ayına gidiyor. Et kargas olarak 250 kilo civarlarında. Daha yaşını yeni geçti yani. Hani bu tosun olsaydı mümkün değil. Yani bırakın bir yaşında, bunu 3 yaşına kadar baksanız bunun kilolarına bile şu anda ulaşamaz. Yani yerli bir buzağı. Eski zaman buzağlar ama şöyle bir şey var. Tabii ki de bu inkar edilemez. Bunun sütü taş gibidir arkadaşlar. Yoğurdu, yağı, her şeyi yemeyle doyamazsınız. Çok lezzetlidir. Çok fazla sütü olmaz bunların ama çok kaliteli süt verirler. Yani şu anda piyasada bulamazsınız o kadar kalitelisini. Öyle söyleyelim. Ne Jersey, ne Simental, ne Holstein, ne İsveç kırmızısı, ne Angus, ne başka bir cins. Bu bizim atalarımızdan gelen bunların sütünün yerini kesinlikle tutamaz. Çok da hareketli maşallah. <laughs> Tamam, şöyle bir git daha, bir daha görsünler seni bakalım. Senin maskot seni. Bir git bakalım, git.
Kız. Sana bir isim koymak lazım. Bu arada bunu çok sevdiğim bir abimin hayvanlarına bakıyorum biliyorsunuz. Onun inekleri doğurdu. O da kurbanlık bakıyor kendisi. Yerli hayvanlardan üretiyor, et üretiyor işte kurbanlık için. Çok kalitelidir eti. Yani özellikle yerli hayvan bakar. Yani nasıl sütünü övdüysem yerli hayvanın sütünü, eti de o kadar kalitelidir. Yani o kadar farkı anlarsınız bir simental boğanın etiyle bunların etini. Bunları bakmaya tercih ediyor. Müşterileri de çok fazladır. Çoğu kişi zaten hep aradığı zaman yerli aramaya çalışıyor kurbanlık. İşte o abi de inanın talebe diyorum. Taleplere yetişemiyor. Hadi git. Şimdi bunlara süt vereceğiz arkadaşlar. Onları da çekeceğim, göstereceğim. Seni bıldırcın. Bunun adı bıldırcın olsun mu? Bıldırcın. Gel. Gel fındık, fıldırcın. Bir sürü isim uyuyor ona arkadaşlar. Fındık olur, leblebi olur, damla olur. Az süt veriyorum ona. Gel kalk bakalım. Kalk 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 kalk. Tembel misin sen? Kalk. Aferin sana bak. Huysuzluk yapmadı. Gel. Gel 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 gel. <laughs> Çok tatlı maşallah. Çok sevdim onu arkadaşlar. Şimdi karnını doyuruyorum. Ne kadar süt veriyorum ona? 1,5 litre kadar. Ona 2,5 litre veriyorum. Buna 1,5. Küçük çünkü. İshal etmek istemiyorum onu. Hani çok işte sütü vereyim büyüsün diye bir şey yok. Önemli olan burada buzağımızı ishal etmeden bakmak. Zaten ishal olmayınca ister istemez güzel bir şekilde büyüyecek. Öyle değil mi oğlum? Gel.
Aranızda yerli hayvan bakan var mı arkadaşlar? Bilmiyorum. Varsa açıklamalar kısmına yazabilir. Yani bu hayvanların sütü hala da yoğurdu olsun. Hala da aklımdadır. Annem bunlardan bakardı eskiden. Sen ne biçim içiyorsun? Büyük geliyor biberonun ucu ona. Dur. Evet, diğerine de süt vereceğiz arkadaşlar. Ama ona normal sütten veriyoruz. Bu yeni doğduğu için ona ağız sütü verdik. Şimdi diğerine normal sütten vereceğiz. Bir de şuna vereceğiz. Bu da ne kadarlık oldu? Yani 1,5 aylık oldu mu bilmiyorum. İşte YouTube'dan atıyorum ya video. Oradan bakıyorum. İşte ineğimi ne zaman <laughs> ineğimi ne zaman tohumlamışım ya da ne zaman doğum yapmış. Onları oradan bakıp hesaplayabiliyorum. Ne kadar olmuş, ne kadar geçmiş aradan diye. Şunların yanına bir daha bir girelim. Ya da kamerayı çevireyim. Atlayın bakalım. Atlayın, zıplayın. Zıpla. Şu an kuyruğunu kaldırmasındaki sebep mutlu olduğunu gösteriyor. Oynamak istediğini gösteriyor. Muhtemelen atlayacak, evet. Seni seni. Bak. Aslında var ya arkadaşlar, bütün üreticilerin böyle eski zamanlardan olan bu yerli hayvanlardan sırf süt kalitesi için barındırması lazım. Varsın 10 kilo sağ olsun, 7 kilo sağ olsun ama yani diğer hayvanların sütüyle bu kaliteyi bence karıştırmalılar. Yağ oranlarını yükseltmek için ve tattaki kaliteyi arttırmak için bakmalılar. Sen de güzelsin. Sen de çok tatlısın. Ama o daha küçük, o daha tatlı. <laughs> Ne? Ne var? İçti sütünü ya, keyfi yerine geldi. Bu arada onu yanından alacağım arkadaşlar. İkisini bir arada saklayamam. Diğeri çok küçük. Yani onu ezebilir, erseleyebilir. O yüzden alacağım onu yanından. Sadece göstermek amaçlı şu anda attım. Burası şu anda yetiyor bunlara. Bu ilk göz ağrım. Bunu Yadigar yengemden almışım. Bakın bu da yerli buzağı arkadaşlar. Ama bakılınca güzel bir şekilde bakarsanız gayet de gelişli olabiliyorlar.
Yine yatak yaptım onlara. Kirlenmemelerine dikkat ediyorum. Islakta yatmamalarına. Elimden geldiğince temiz bakmaya çalışıyorum onları. Buralara atmıyorum. Sadece o bölgede yatıyorlar. Zaten ben oraya sersem oraya yatarlar. Buraya sersem buraya yatarlar. Onlar biliyorlar arkadaşlar. Evet. Bu bebeğimizin de sütü geldi. Onu şimdi içiriyoruz. Bağırıp duruyordu zaten. Gördü ya onu içerken. O da istiyor. Bunu içirip buradan alacağız. Eski yerine koyacağız. Bu arada bu <clears throat> hangi ineğimizin de? Yayla kızımızın da arkadaşlar. Onun da ismini sizler koymuştunuz. Yayla kızının. Yok pardon. Yayla kızını ben koymuştum. İki tane ineğimin ismini ben koydum. Diğerlerini siz koydunuz. Tabii bunun bir ismi yok mu? Vardı. Yayla uşağı. Onu da Turgay Ustam koymuştu. Evet, senin adın Yayla Uşağı'ydı. Bak unuttuk. Yeni geldi aklıma. Yayla kızının oğlu Yayla Uşağı. Evet, bitiriyor. Az kaldı. <laughs> Ya sen çok tatlısın sen. Burnunu nasıl açıyor görüyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Azıcık kaldı. Al bakalım. Dur. Şöyle yapalım. Son olarak oradakini de içirdik miydi? Bugünlük bu kadar. Evet, seni kastediyorum. Evet. Gel bakalım buraya gel. Gel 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 gel. Bu büyüdü arkadaşlar. 2,5 ay. Hatta bir 15 gün daha içiririm onu. 3 aylık olsun. Normalde büyük çiftlikleri izliyorum da 60 günde arkadaşlar kesiyorlar sütten. 60 günlük bir süreç veriyorlar onlara, süt süreci. Ondan sonra tamamıyla bir anda kesiyorlar. Ama benim gönlüm el vermiyor. En azından bir 3 aylık olsun diyorum. Veriyorum yani, içsin hayvan. Onun sayesinde süt satabiliyoruz. Bu olmasa süt de olmuyor.
Aslında bu sütün asıl sahibi onlar. O kadar da sıkamayız onları. 3 ayına kadar içsin. Bakın nasıl mutlu. Şimdi bunun sütünden kaçırsam Allah çarpar adamı ya. Dilsiz hayvan yani. Sırf para şey yapacağım diye, 3 kuruş daha fazla kazanacağım diye bunun rızkı çalınır mı? Mümkün değil. Bu daha erken bitirdi. Şöyle bitirelim arkadaşlar videoyu. Bugün sizleri çiftliğimizin en güzel, en sevimli ve en küçük buzağıyla tanıştırdım arkadaşlar. Bakalım ne olur akıbeti hakkında şu anda hiçbir fikrim yok. Tabii ki burada kaldığı sürece ondan da videolar gelmeye devam edecek. Haberdar olacaksınız. Şimdi işime geri dönmem gerekiyor. Şu anda arkamdan duyabiliyorsunuz herhalde. Sağım makinem çalışıyor. Son işlem nedir? Süt sağımı. Ondan sonra mutfağa, dolaba koyup evimize gideceğiz. İneklerimiz yemiş durumda. Altları temiz. Buzağları da yedirdik. Bakın diğer buzağlarda buzağı büyütme yemlerini yiyorlar. İşte yonca falan. Sadece sütü dolaba koymak kaldı şu anda sağım hayvanları. Bugünlük bu kadardı. Umarım videomu ve yeni doğan buzağımızı beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Daha iyi, daha güzel, daha gelişmiş çiftlik videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.